Ve bu tercih ile küfrü dileyenlerin, Cenab-ı Hakk'ı yok saymayı tercih edenlerin hemen akıbetinden Allah Azze ve Celle bahsetti. Onların akıbeti inna a'tedna lil kafirina, biz kafirler için hazırladık, selasila, zincirler hazırladık. Bu zincirler ile Allah Azze ve Celle buyuruyor ki يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ. Onlar o gün o zincirlerle ateşte yüzleri üzere sürüklenirler. Yushabûne finnâri, yani ateşte, düşünün öyle bir ortam ki lehum min cehenneme mihadun, zemin cehennemden, ve min fevkihim gavaş, üzeri örtüsü de cehennemden. Dolayısıyla lehum zulalun minen nâri min fevkihim zulalun minen nâri ve min tahtihim zulal. Üstten ateş katmanları, alttan da ateş katmanlarının olduğu bir ortamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla zemin de ateş katmanlarından oluşan bir ortamda يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ, o gün ateşte sürüklenirler. يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ, yüzleri üzere. Onlara denir ki ذُوقُوا مَسَّ سَقَرْ, siz bu sakar, yani cehennemin bir adı da sakar, siz bu sakarın azabını tadın bakalım.